Hoş geldin Kadı Efendi.
Hoş bulduk şeyhim.
Buyur. Ne şeyhi Kadı Efendi? Biz aciz, ihtiyar bir duvar ustasıyız.
Tevazu gösterir şeyh değilim dersiniz. Ama bilirim artık gerçeği.
Tevazu gösteririm demek kibrinden Rabbime sığınırım. Adımız Taptuk Emre. İşimiz duvar ustalığıdır.
Okumam yazmam yok dersiniz. Ama görmüşüm ilminizi. Tevazu gösterir şeyh değilim dersiniz. Ama artık bilirim kim olduğunuzu.
Kadı Efendi, neciz, kimiz bilmeyiz. Ama biliriz ki biz şeyh değiliz. Kullar içinden edna bir kuluz. Kim karşına geçip ben şeyhim diye durursa, bil ki o aslında Hakk'ın sözüyle senin arana girmiş bir baykuştur. O uğursuz sesiyle Hakk'ın sözünün işitilmesine engel olmaya çalışır. Nerede ve ne zaman görürsen o an uzaklaş o uğursuzdan. Sabitlerin de yoktur yanında. Demek basmaya da gelmemişsin fakirhanemizi. De o vakit ne istersin bizden?
Müsaadeniz olursa sohbete devam etmek isterim. Müridiniz olmak isterim.
Bizde bir şey vardır da gözlerimiz kördür diye mi görmeyiz evlat? Sanki koca koca medreselerde nice ulu alimlerden ilim tahsil etmişsin. Sanki koskoca bir kadısın. Her türlü ilmi bilirsin. Hadis bilirsin, fıkıh bilirsin, mantık bilirsin, felsefe bilirsin, matematik bilirsin, belki gökbilim dahi bilirsin. Bizim küpümüzde ne var ki sana verelim? Sen talep etsen dahi bizim sana öğretecek bir şeyimiz yoktur. Senin gibi bir kadı efendi burada düşkünün, evsizin, barksızın, dervişin, himmede muhtacın, meczubun arasında ne arasın ki? Sana bizim verebileceğimiz tek bir öğüt var. Eğer tutmak ister isen, var mahkemede adaletle yap vazifeni. Adil ol.